Bu TikTok'lar sizde yeni fobileri ortaya çıkaracak. Benim en büyük fobim ne biliyor musunuz? Videolarımı izleyip izleyip kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayan insanlar. Evet. Bu ne abi? O ne? Nope. <gasps> O ne be? <laughs> Abi bu fobi falan değil. Bu resmen fobi yani. Böyle bir şey görülmemiş. O kimin gözüydü? Ben seni kandırdılar ya. Değil mi? Böyle bir şey yoktur yani. Buna inanmak istiyorum. Bu bir ayı mı domuz mu? Aa, çantayı alıp kaçtı, inanamıyorum. Genelde çantayı alıp kaçan maymunlar olmuyor muydu? O zaman bu domuz kesinlikle maymunla yarışacak derecede şu an. Bir şey diyeyim mi? Şu an gerçekten çıldırmak üzereyim. İmkansız. Nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun ya? Gerçekten asansörde kalıp nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun? Ya asansör düşse? Ölürsün. Normalde böyle bir fobim yoktu. Ama bu fobi benden yeni yeni yüklenmeye başlandı. Çünkü binanın asansörü güvensiz asansör etiketini almış ve kimse de yaptırmıyor. Böyle bir insanız işte. Şimdi mesela o asansörden kargocular geliyor, herhangi bir abi geliyor, bir misafir geliyor. Hadi bu binadaki oturan insanlar bunu görüp yapıyor. Ama o insanlara yazık değil mi? Gerçekten tez zamanda bina sakinlerine sesleniyorum. Asansörü yaptırmaya ne dersiniz el birliğiyle? Ve gerçekten yani benim asansörümde böyle bir olay yaşasam bırakırım. Oraya bırakırım. Bu yüzden asansör kullanmıyorum. Güvensiz olduğundan beridir. Abi peki bu nasıl olmuş olabilir? Gerçekten nasıl olmuş olabilir? O karıncalar bu laptopun ekranını nasıl yuva yapmış olabilir? Ben gerçekten anlayamıyorum. Ama demek ki bu videodan sonra böyle bir ihtimal var. Ben en iyisi laptopumu bayağı yüksek yerlere kaldırayım ki karıncalar gelmesin. <gasps> İnanamıyorum, düşünsenize. Ailenle birlikte çok güzel bir yemek yiyeceksindir ve fırında hindi mi yaptın, kabak mı yaptın, ne yaptın anlayamadım da o bir anda alev alıyor. Abi gerçekten çok tehlikeli ya. Uf. Benim anksiyete gerçekten bu fobilerle biraz daha tetiklenecek. Yakında evden çıkamayacağım herhalde. Ay, eline mi vurdu? Aa, bak zaten bunu hep yaşıyorum. Çivi çakarken genellikle olan her şey bu parmağı oluyor ve gerçekten şu an acını o kadar iyi hissettim ki. Mesela ben hayatımda sadece vapur kullandım. Deniz yolu herhangi bir ulaşım aracına binmedim. Ve bu videodan sonra da binmeyeceğim herhalde arkadaşlar. Yani çok tehlikeli görünüyor. Şuna bakın. Resmen açık denizdesin ve her an her şey olabilir şu an. O camdan da sular gelip seni boğabilir. Gerçekten anksiyetem tetiklendi bakın. Abi peki bu nasıl mümkün olabilir? Yani tuvaletimizi de mi yapmayalım? Ne yapalım ya? Ay nasıl çıktı o yılan? Acaba bu Tayland'da falan mı? Yani bizim kanalizasyonda bence logar fareleri bu yılanı yiyebilir gibi. Ay.
Evet, bir daha böyle bir şey yapmayacaksın mesela. Peki o shaker'ın normalde metal olması ama seninkinin cam bir şekilde olması da ayrı. Yani buzu ne kadar çok çalkalarsan çalkala bile o cam kırılır gibi. Demek ki neymiş? Cam shaker alınmayacakmış. Veya ona bu şekilde bastırılmayacakmış. Ya ben bu problemi hep yaşıyorum mesela. Sürekli elimden düşürme <laughs> problemini vallahi çok iyi yaşıyorum ya. Ay, çok kötü ama. Özellikle bir de böyle camlı yerlerden ve pahalı bir mağazadan geçerken çantam varsa gerçekten o çantayla devireceğimi düşünüyorum. O yüzden şöyle milim milim ilerlemeye çalışıyorum. Çünkü onun parasını benden kesebilirler. Yatak odanızın önünden bir atın geçme ihtimali çok düşüktür. Neden böyle bir ihtimal var ki? Ama imkansız değil. İnanamıyorum. At niye oradan geçiyor? Sen bir oteldesin sanırım ve gerçekten at oradan neden geçti? Benim rüyaların saçmalık seviyesi tam olarak bu. Al işte yani bu rüzgarlı havada da sörf yapılmaz abi. Ve yapamadan geri gidiyorsun, boğulursun net. Hayatımda hiç sörf yapmadım ama bana çok cool geliyor. Öğrenmek isterdim ama boğulurum diye de yani bir anksiyete yaşanıyor şu an. Bu videodan sonra fobiler yüklendi. POV, Avustralya'da kışın ortasında bir trambolinde uyumaya çalışıyorsun. Ay çok sıkı. Ay böyle mi uyuyorsun? Aa, bütün su akmış. Bir şey diyeyim mi? Ben de bu fobi çok küçükken yüklendi. Çünkü bir gün kardeşimle uyuyoruz. Küçüğüz ve birden tavan akmaya başladı. Ve biz uykudan tavan akıntısıyla uyandık. Neymiş? Yukarıdaki küvete bütün suyu doldurmuş ve orada halılarını ıslamaya bırakmış. O sularda gelsin bize pis halılar. Bize yarabbi şükür oldu gerçekten. Ya bu duyguyu o kadar iyi biliyorum ki kardeşim. Sen bensin. Bakın. Bakın ben Amasyalıyım ve arabada Ankara'dan Amasya'ya gittiğimiz zaman böyle bir yol var arkadaşlar. 40 dilim diye geçiyor. Ve oradan geçerken o kadar geriliyorum ki. Düşeceğim diye altıma ediyorum ya. Yani ben bırakın orada araba sürmeyi, hayatta sürmem. Arabayı ben kullanmıyorken bile aşırı gerim gerim geriliyorum. Özellikle yaylaya falan çıktıysanız böyle alanlar da çok fazla var ve gerçekten çok korkunç. Bu abi bu sanat eserini yapmış ama şu an aşırı korkmaya başlamış, bir şey değil mi abi? Gerçekten korkunç ve bayağı gerçekçi gibi. Mesela bende aqua park fobisi de var. Yani şu kaydıraktan kaymamın mümkünatı yok ve çok korkunç. Ve sen yüzüstü kaymaya çalışıyorsun abla. Abla çok tehlikeli, kafanı vurabilirsin. Başıma ağrılar saplandı şu an gerçekten. Tam restorandasın ve bir bıçak var, okey. Yemek kalıntısı var. Aa, al işte. Bir daha dışarıdayken elimle yemeği tercih ediyorum. Çatal bıçağı hayır. Gerçekten çok kötü. Kim bilir kim yedi? Kimin kalıntısı o ya? Ne yapıyorsun ya?
Ay! Aa, o ne be? Ay çok kötü, neden? Gözünün içinde dolaşan bir şey var. Ay gözüm kaşınmaya başladı. Gerçekten bu ne? Yeni korkunun kilidi açılıyor arkadaşlar. Evet. Allah ne olur bir şey yapma, yalvarırım. Ah, ana, anam düşüyor düşüyor. İnşallah birine yuvarlanmaz. O da onu şey yapacak, taşıyamayacak. Allah! Ay çok kötü. Çok kötü, inanılmaz. Ya birinin kafasına gelseydi? Var ya, Mert böyle bir şey görse biz net kaza yapmıştık. <laughs> İnşallah böyle bir şey başımıza gelmez. Bir kere arabanın içine çekirge girmişti ve biz gerçekten arabayı sürttük. Bu ne abi? Sen kafayı mı yedin ya? Karanlıkta neden böyle bir şey atlıyorsun? İnanamıyorum ama ya. Var ben bunu gündüz bile atlamam yani. Gören gözümle bile atlayamam. Neden? Altına ne var bilmiyorsun. Bir insan böyle yaparak kafasını kırdı. Al işte bu da. Bu güzelmiş ama ya. Buna... Ama abla çıkamıyor ki. <laughs> İmdat! Ne olur çıkarın şunu. Ablacığım video çekeceğine çıkarsana. Hayatının aşkıyla rüya gibi bir evlilik yapıyor ama tam o sırada yukarıdan fare düşüyor. Abi şaka mı bu? <laughs> Ne alaka, fare düşecek zamanı mı buldun ya sen de? Özellikle bence düğün başlı başına bir fobi. Şahsen benim için düğün günüm dünyanın en kötü günlerinden biriydi. Çünkü o ortam bana çok kötü geliyor ya. Çok alakasız geliyor yani. Ne oluyor? Abi niye şaşırdım bu kadar? O ne be? Oha! Nasıl olabilir bu? Resmen içeride hortum var. Şaka mı bu? Su nasıl bu şekilde kaynıyor? Bu ne abi? Aa! Böcek mi onlar? Aman böceği. Ve neden bu kadar fazla aman böceği var ve sen onları neden bu şekilde gönderiyorsun? Hiçbir şey anlayamam ama gerçekten çok korkuyorum. Abi inanamıyorum. Kapıyı nasıl açacağız? Sel olmuş orası. Gerçekten bu görüntüler bana Titanic sahnelerini anımsattı. Ay, sakın eline basma. Ne olur yapma. Yalvarırım eline gelmesin o çekiç. Lütfen. Aa, geliyor mu? Lütfen. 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 Gerildim ya şu an. Vallahi gerildim. Ya bak bu beni harbiden aşırı geriyor ama. Bir anda düşersem ne olacak? Buz gibi suyun içinde çıkamayabilirim. Bilmiyorum, geriliyorum yani. Mesela siz nasıl orada buz pateni yapabiliyorsunuz? Burnunuz tıkalıyken kaçırılıyorsunuz ve ağzınız bantlanıyor. Yani durup dururken bunu düşünmemiz muazzam bir anksiyeteye sahip olduğunun göstergesi ablacığım. Ama gerçekten ben de bunu düşündüm, yandık. Umarım beni kaçıranlar kişi iptal diyelim. Burnumu tıkalı olduğu bir zamanda kaçırmazlar. İptal. Video çekmeye gittin ama dolaptan düşen 1 kilo kıymayla bacağını kırdın. Donmuş.
İnanamıyorum. Ay, o acıyı anlayabilirim ya. Çünkü harbiden bayağı ağır. Umarım iyisindir. Yeni korkunun kilidi açılıyor arkadaşlar. Al işte. Ya orası mesela birden yıkılırsa, içine düşersen. Oha, ya buraya düşersen çok kötü, çıkamazsın, ölürsün orada. Bu da şeffaf botlar. Oha, bu ne, yılan mı? Su yılanı olabilir mi? Vatoz mu ne o? Ay. Aa! Düşünsene. Yılanın üstünden geçiyorsun. Çok tehlikeli ve çok korkunç bence. Aa, böyle bir şeyi sen bayağı iyi sakinlikle karşıladın ama ben yerinde olsaydım yanmıştık. Bu kadar büyük. Tarantulayı nereden buldun sen, tüylü? <laughs> Çok kötü, nereden buldun gerçekten? Nasıl gelmiş olabilir bu ya odana? Abla sen ne yapıyorsun? Nereye girdin? İnanamıyorum. Nereye girdin harbiden? Oradan çıksın lütfen. İnanamıyorum, bu nasıl bir şey? Ah şükür. Ayak göründü ama. Oh. Oh, bu gece rahat bir uyku çekebilirim gerçekten. Alışverişten geliyorsun çocuğunla birlikte. Araba yok deme. Nasıl ya? Ne olmuş? Aa, ay abla kafan sıkışırsa görürsün bak. Aa! İnanamıyorum. Sen dinozorun ağzına kafasını sokarsan dinozor da seni yutar tabii. Bakın benim yükseklik fobim var. Bana deseniz ki sana dünyanın parasını vereceğiz. Şurada bir tur bineceksin. Canımdan kıymetli mi? Değil. Özellikle buna abi valla Allah işçi abilere yardım etsin. Şuna bakın, nasıl yapabiliyor bunu? Nasıl yapabiliyor bunu? Abi ya düşsen? Ha? Bu ne abi? Evcil yılanı mı bu? Evcil yılanını resmen besledi şu an suyla. Susamış yılan ve sen onun ağzına bir kova su koydun. Gördüklerime inanamıyorum. Al işte. Gerçekten asansörcülerin de meslekleri çok kutsal abi, şuna bak. Ne kadar iniyorsun abi. Abi bu nasıl bir cesaret ya? Ya çıkamazsan? Bir şey diyeyim mi? Hayatımda bu metroya binemem. İnanamıyorum. Japonya'daymış ve gerçekten aşırı korkunç değil mi abi? Ya raylardan kopsa, aşağı düşse, aşağıda da arabalar geçiyor. Ya inanılmaz bir şey. Peki abla, sana inanamıyorum şu an. Bu kayanın üzerinden nasıl geçip diğer kayaya atlayabiliyorsun? Yuh artık, yuh. Hii, şuna bakın. Ya bir anda gitse ne yapacaksın? Senin yerine ben gerilimi yaşadım ya. Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. İyi ki de geldik. Gerçekten biraz daha izleseydim yeni fobiler daha da eklenecekti. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Sizin fobileriniz neler? Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.